Lehinize olacak işi yaparım ben. Ben öbür işe bak bilmem yani, ben para işini. İçişleri Bakanlığı'nda spor diye bir ibare olmadığı için İçişleri Bakanlığı yazmamış şeye. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na. Çevre Şehircilik Bakanlığı da belediye böyle bir ibare yoktur, bunlar muaf değildir diye yazmış. Büyükşehir. Biz tabii Ankara'dan e, Bakan Bey de dahil olmak üzere devreye soktuk arkadaşları. Velhasılı kelam ihaleyi geri aldık arkadaşlar üç yıllık. Şimdi beş milyon üç yüz bin T L artı K D V ile. Normal T L artışlarını şey yaptılar, uyguladılar. Bir ay içinde de üç yıllık sözleşmemizi dernek adına gidip tekrar yapacağız. Bakın sizler hepiniz benim arkadaşımsınız. Bu sorundan herkes kaçıyor. Kimse almak istemiyor. Biz mücadele ettik, bu seviyeye getirdik bozmadan. Hatta Turizm İlçe Müdürü İbrahim Bey bile, ilçe turizm müdürü, siz devraldıktan sonra sorun bitti dedi. Neden? Biz göğüs gerdik. Hepiniz biliyorsunuz. Kimler geldi? Bizden istasyonlar istedi. Ha onlar da özür diledi. Şimdi biz hata yapmışız o zaman dedi. Bize karşı düşman oldu resmen adam yani, ben vermedim diye. Ya ben bir tane istasyon bozdum, kendime mi aldım ya da bir yakınıma mı verdim? Ben buradaki sistem düzen bozulmasın amacım. Ve Belek'te şimdi Kundu'da falan bundan çok para kazanıyorlar arkadaşlar. Belki sizin de orada yapan arkadaşlarınız vardır. Maalesef büyük şehirde de o algı oluşmuştu.
Onlar da denemişti o.
Sıkıntı orada, tamam mı? O algı oluşunca insanlar zannediyor çok. Ya kardeşim yok dedim bak başkanım. Ya ben yalan söyler miyim dedim ya. Ek gelirler olmasa bu adamlar bir şey kazanamaz dedim. Hepsinin ek geliri var. Siz kendi aranızda ama bir komisyon oluşturun. Hem buna hakim olun hem de bakın ben para işlerinden anlamam. Ben sizin için, hani Alanya için başta mağduriyet olmasın diye o yedi yıldır sporların taşın altına elimizi koyduk. Gamze bizim odamızın avukatı.